Selamlar dostlar, videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta Survivor sunucusu kurma serimizin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Yanımda tekrardan nexrhtm var. Kankacım hoş geldin.
Hoş bulduk kanki.
Evet arkadaşlar, bugün arena yapacağız. Arenayı bütün sunucularınız yapabilirsiniz. John John Craft, Survivor, Skyblock, Factions fark etmeksizin arenalar her yerde arkadaşlar size lazım olacaktır. Bu videomda size onu göstereceğim. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz map'i alabilmek için Discord sunucuma gelerek abone ol S S kanalına abone olduğunuza dair bir kanıt atarsanız size özel bir oda açılacaktır. Oradan arkadaşlar map'i alabileceksiniz. O zaman başlayalım. Önce arkadaşlar bir adet dünya oluşturmanız lazım. Dünyayı nasıl oluşturacaksınız? Slash mv create. Sonra da dünyanın ismini yazacaksınız arkadaşlar. Ben oluşturdum bir tane Osman diye. Osman diyelim. Ve arkadaşlar sonra da normal yazmanız lazım. Dediğiniz zaman arkadaşlar oluşturacaksınız. Ben oluşturamıyorum çünkü Osman diye bir tane dünyam var. Buradan da mv list diyerek dünyalarınıza bakabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi Osman diye dünya burada gözüküyor zaten. Evet arkadaşlar, dünyanız oluştuktan sonra sunucunuzu kapatmanız gerekli. Sonra Aternos'a geliyoruz. Aternos panelimize geldik arkadaşlar. Sonra buradan dünyalar diyeceğiz. Arkadaşlar burada Osman adlı dünyanız geldi. Buraya arkadaşlar kendi arenanızı yükleyebilirsiniz. Ya da oyun içerisinden build diyebilirsiniz, yani yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi bu dünyayı size vereceğim. Dünyamızı yükledikten sonra dünyaya gitmek için arkadaşlar M V T P dünyanızın ismini yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Sonra M V confirm, confirm yazarak dünyaya gelebilirsiniz. Ve arkadaşlar dünyada diyelim çok saçma bir yerde doğdunuz. Hemen size e, spawn point kodunu göstereceğim. Hemen sizle beraber bir spawn point alalım. Geliyorum buraya. Slash M V set spawn diyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi spawn'ını aldı. Ben şimdi kendi dünyama gideyim. Tekrar bu dünyaya geleceğim zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar spawn point yerime ışınlandım. Şimdi arkadaşlar koruma koymamız lazım. İlk önce şu tepedeki benim kırdığım yeri kapatayım. Zaten oraya, heh, şurasıydı galiba. Tamam, kapatalım. Arkadaşlar diyelim burada P V P kapalı olması lazım. Atladığınız zaman P V P'nin açılması lazım. Şimdi size onu göstereceğim. Slash wand diyoruz arkadaşlar. Slash slash wand diyoruz. Korumamızı elimize alıyoruz. Bu gördüğünüz yer arkadaşlar koruma koymamız lazım. Nasıl koruma koyacağız? İlk önce bunun köşesini almamız lazım arkadaşlar. Şöyle bir köşesi var. Ee, şöyle köşe yeterli mi? Yeterli. Bir de onun çapraz köşesini alacağız arkadaşlar. Şöyle bir şekilde köşelerini aldık. Sonra arkadaşlar buraya sol tıklıyoruz. Buraya sağ tıklıyoruz. Buraya geliyoruz. Slash rg def yazıyoruz arkadaşlar. Ha, rg def yazıyoruz. Bir de buranın ismini diyoruz. Ben buraya ne diyeyim? Spawn desem oldu. Tamam, buraya arkadaşlar spawn diye kaydetti. Ondan sonra rg flag spawn. Ben burada P V P kapatacağım. P V P deny diyorum. P V P kapattık. Aynı zamanda burada build'i de kapatalım. Build deny diyorum.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu ile P V P'yi burada kapattım. Yetkisi olmayan kişiler, oyuncular burada ne blok koyabilecekler, ne blok kırabilecekler, ne de birbirlerine saldırabilecekler arkadaşlar. Ondan sonra bunu atladığınız zaman P V P'nin açılmasını istiyorsanız da hemen onun içinde bir ayarlayalım. Yine köşesini alacağız arkadaşlar. Ee, şöyle nasıl köşesini alalım? Şuradan değil, şuradan alsak. Hatta bence gidip çaprazın en aşağısından alalım. Buradan en alt bloktan alıyorum arkadaşlar. Ondan sonra da bunun çaprazına gidiyorum. Bunu da şu kadar yükseklikten alsam yeterli gibi. Buraya da sağ tıklıyorum arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan R G def diyorum. Ve buraya da arena diyorum arkadaşlar. Arenamızı oluşturduk. Sonra R G flag arena diyorum. Burada P V P allow build deny fall damage deny item drop deny. Burada arkadaşlar eşya atamayacaksınız. Ben şu an O P olduğum için atabiliyorum. Burada arkadaşlar eşya atamayacaksınız ama karşı taraftan birisini öldürdüğünüz zaman loot'u düşeceği için loot'ları arkadaşlar yerden toplayabileceksiniz. Ama dediğim gibi yerden atamayacaksınız eşyanızı. Evet arkadaşlar arena şu anda ayarladık ama burayı biraz güzelleştirmemiz lazım. Ben şuraya bir tane hologram koymak istiyorum. Bizim burasıydı galiba. Evet, şuraya bir tane hologram koymak istiyorum arkadaşlar. Hologramı nasıl koyalım? Ee, şöyle bir tane de basamak alayım ben. Basamağı şöyle koyalım. Ben buraya arkadaşlar dikkat. Buradan atladığınız zaman P V P açılacaktır diyeceğim. Hemen buraya gelelim. Böyle karşıya bakarak H D create, yanlış yazdık. Create. Bunun ismini ne yapayım? yüz bir yapayım, unutmam. Ondan sonra geliyorum buraya. Ee, e, L ilk önce C diyeyim. Ondan sonra L diyeyim. Bu C kırmızı, bu L de kalınlaştırıyor arkadaşlar. Ondan sonra ünlem ünlem ünlem. Dikkat. Ünlem ünlem ünlem. Dediğim zaman evet. Bunu yaptık arkadaşlar. Ondan sonra bunu artık kırabilirsiniz. Sonra işimiz komutlarla. H D addline diyeceğiz. Evet arkadaşlar, ben hologramımı ayarladım. Dikkat, aşağıda P V P açıktır. Kaybettiğiniz eşyalarınızdan yetkililer sorumlu değildir diye arkadaşlar bir yazı ekledim buraya. Ee, bunu ekleyebilirsiniz. Çünkü bazı oyuncularınız aşağıda eşyaların düştüğünden haber olmayabilir. O yüzden bunu eklerseniz sıkıntı olmaz. Ee, şimdi arkadaşlar isterseniz deneyelim. Hemen bir O P'den çıkalım rıhtımla. Evet arkadaşlar, ikimiz de O P'den çıktık ve Mano adımıza oyuncu yaptık. Gördüğünüz gibi burada P V P çalışmıyor. İstediğimiz gibi vuramıyoruz birbirimize. Şimdi buradan aşağıya atlayalım, bir aşağıda deneyelim.
Gördüğünüz gibi fall damage de işlemedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada P V P açıldı. Burada istediğimiz gibi savaşabiliyoruz. Ve şu an Rıhtım'ın eline verdim. <laughs> Yarım kalple kurtuldum bu arada. Canıma bak. Kanka canıma bak. <laughs> Sen de kaç yazıyor üstünde?
üç.
Ne? Bak ben bu kılıcı kullanmadım bilerek, biliyor musun?
Şerefsiz.
<laughs> Ne olur ne olmaz bunu kullanacaktım da vurma. Hadi diyorsun ya. Evet arkadaşlar, arena bu kadardı ama şey unuttum. Buraya oyuncuların nasıl buraya gelecek onu göstereceğim şimdi. Hemen warp ekleyelim. Evet, Rıhtım beni kesti şu anda. Create warp diyorum arkadaşlar. Arena diyeceğim. Evet, buraya arena yaptık arkadaşlar. Ee, slash warp yazacağım. Ben buraya daha önceden Chest Commands plugin'den eklemiştim arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman direkt sizi warp'ınıza gönderiyor. Slash warp arena yazdırtıyor. Bunu nasıl ekleyebilirsiniz? Ben bunu menü ve kit videosunda anlatmıştım arkadaşlar. Oradan ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, siz de arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın.
Son bir kapışmaya var mısın?